Garfield kovuluyor.
Concordia uzay mekiğinin fırlatılmasına saniyeler kaldı.
Ha, haberler. Daha önemli bir şeyler olmalı. Mesela insanların iri tavuklar gibi giydirilmesiyle ilgili. Hı? Tamam tamam, izleyeceğiz işte.
Garfield, Odie, bu gelinceye göz kulak olmanızı istiyorum.
Gelincik mi? Besleyecek iki ağız yetmez mi? Özellikle de onlardan biri benimkiyken.
Liz veteriner kliniğinde çok meşgulmüş. O yüzden bir hastasına birkaç gün evde bakmayı kabul ettim.
Umarım bulaşıcı değildir. Ya da çok aç. Duruma bağlı. Benim çıkarım ne?
Bunun karşılığında çok büyük 4 peynirli lazanya yaptım. Mutfakta soğumaya bıraktım.
4 peynirli lazanya mı? Güven ama doğrula. Tebrik ederim. Gelinceye bakmam için verdiğiniz rüşvet başarılı oldu. Çok ucuza gittim ama neyse.
Gitsem iyi olacak. Yemekten önce dönerim.
İki astronot uzay mekiğine birazdan binecekler.
Hı?
Çocuklar, biraz bacaklarımı esnetmem gerekiyor.
Kapa çeneni. Burada televizyon izlemeye çalışıyoruz.
Biraz çıkmama izin verseniz de ben bir gelinciyim ve gelinciklerin egzersiz yapması gerekir. Yoksa çılgına dönerler.
Hı? Hı? Hey. Tamam tamam ama mobilyalara sakın zarar verme. O benim işim. Aa! Hı? Hı? Hı?
Merhaba, ben Jon Arbuckle. Lütfen sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakın. Garfield, benim. Söylemeyi unuttum. Bayan gelinciyi hiçbir koşulda kafesinden çıkarmayın. Liz ona sıkı bir diyet yaptırıyor ve her şeyi yiyebilir.
Hı? Şimdi mi söylüyorsun? Her şeyi yiyen bir hayvanla birlikte yaşamanın ne kadar korkunç olacağını düşünebiliyor musun ha? Söyleme. 4 peynirli lazanya. Belki 4 peyniri de yemeden önce durdurabiliriz. Hı, sen bütün lazanyayı yemişsin. Kendini nasıl savunacaksın? Genelde ben de öyle derim. Neyse, Jon dönünce bize bir tane daha yapar nasılsa. Ve bir tane daha ve bir tane daha. Ha? Ha?
Merhaba, ben Jon Arbuckle. Lütfen sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakın. Merhaba çocuklar, haber kötü. Arabam bozuldu. Ne yazık ki bu gece motelde kalmam gerekecek ama iyi ki size lazanya bırakmışım, değil mi?
Ne?
Bütün gün aç kaldığınızı düşünsenize. <laughs>
Çabuk dolaba gidelim, bakalım orada ne var. Buz tepsisiyle ampul dışında buzdolabındaki her şeyi yemişsin.
<laughs> Onları tatlıya saklamıştım. <laughs> Peki ikiniz ne yiyeceksiniz bakayım?
Ah. Ah, John'un yemek kitabından bir şeyler bulurum. Gelincik rosto, gelincik yahnisi. Hadi, canın Çin yemeği çekiyor mu? Bak burada Çin usulü gelincik tarifi var.
<laughs> Şimdi <laughs> izninizle gidip kendimi kafesime bir kapatayım.
Bu evde mutlaka yenilecek bir şey vardır. Heh, oh. Ya. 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 <laughs> Konserve kedi maması. John acil durumlar için her zaman bir konserve saklar. Çabuk, konserve açacağı nerede? Ya. <laughs> Denemek ister misin? <laughs> Odie, bu konserveyi açamayacak kadar kafasızsın. Sadece izle ve öğren. Tamam, elektrikli konserve açacağını kullanmam gerekecek. Hı? Hayır canım, şimdi deneyemezsin. Ha? Bu konservenin içindeki yemeği yememi sadece şapşal bir metal parçası engelleyemez, tamam mı? Hayır Odie, bininci kez söylüyorum. Senin yardımına ihtiyacım yok. Hadi açıl artık seni sinir bozucu metal parçası. Oh. Hayır, yardım edemezsin. Şunu son bir kez deneyelim, tamam mı? Hazır mısın evlat? 1, 2, 3. Of. Oh, 2 kere off, 3 kere off. Oh. Hadi, seni bilmem ama ben çok, çok, çok acıkmaya başladım. Bunların hepsi senin suçun. Hey Odie, bir gelinciğin sosisliğe ne kadar benzediğini fark etmiş miydin?
Neden bana öyle bakıyorsunuz ki? Sorun ne? Gözlerinizdeki o hardallı ve soslu bakış neden acaba?
Ya.
Sizi uyarmalıyım. Gelinciklerin tadı berbattır.
Ya.
Hepimizin tadı kuşkonmaz gibidir.
Kuşkonmazı severim.
Kuşkonmaz mı demiştim? Aa, soya peyniri diyecektim.
Ne?
Bayat kuru soya peyniri.
Niye?
Iy.
Soya peynirini de severim.
Yaklaşan fırtına yüzünden fırlatmanın birkaç saat ertelendiğini söylüyordum.
Ha? Ha? Ha?
Ama fırtına geçecek ve akşama doğru fırlatacağız.
Ha?
Merak etmeyin.
Odi, sanırım yeni bir fikrim var. Yıldırım düştüğü zaman sadece konserveyi açmakla kalmayacak. Ayrıca içindeki yemeği de ısıtacak. <laughs> Tam bir dahiyim. Kazanacağını sanıyorsun değil mi? Aa! Aa! Ama kazanamazsın. Beni asla yenemezsin. Aa! Konservelerden nefret ediyorum.
Biraz televizyon izlemek neşenizi yerine getirir.
En sevdiği lezzetli konserve kedi mamasını açtığımı duyunca kedi mırlayarak hemen gelir.
Oy, olamaz. Bunu izlemek istemezsiniz.
Fırtına dinmiş görünüyor.
Evet, fırtına dindi ve görünüşe göre uzay mekiğini yaklaşık 30 dakika sonra fırlatabileceğiz.
Çabuk, bu konserveyi nasıl açacağımı biliyorum.
Gördün mü? Sana tuvalete gidecek zamanımız yok demiştim.
Sanırım sen haklıydın ama bir dakika. Biz buradaysak orada kim var?
İyi ki o uzay giysilerini saklamışım. Pekala konserve. Kendini parçalanmaz sanıyorsun değil mi? Bakalım doğrudan dünyaya düşmeyi nasıl atlatacaksın? <laughs> Hayır.
Yeni hibrit uçan dairem. Al bakalım sefil uzay çöpü.
Hey, git de başkasının konserve mamasıyla uğraş.
Arcturus'un yedi halkası adına bu gizemli obje parçalayıcı antimoleküler magna ışınıma karşı koyuyor.
Burası görev kontrol. Bir sorunumuz var.
Durum pek parlak görünmüyor Odi.
Acil durum iniş prosedürü 3 saniye içinde başlatılacak. 3, 2,
Ha?
1. Bak, bu çok tehlikeliydi. Ha?
Ah, bir konserve kedi mamasına yenildim. Bu nasıl bir utanç? Bu nasıl bir aşağılanma? Tamam, tamam. Onca şeyden sonra açmayı denemek mi istiyorsun? Tamam peki, keyfin bilir canım. Ay. Odi, pişman olacağım bir şey söylemeden ya da yapmadan önce korkunç bir şey yapacağım. Bu çizgi filmi bitireceğim.